Tera Sohbetlerine hoş geldiniz. Merhaba Enver.
Merhaba Tuğçe.
Küresel piyasalarda koronavirüsüne yönelik gelişmeler ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. Etkileri henüz tam olarak tahmin edilemiyor ve hükümetlerin, merkez bankalarının çabaları da piyasalarda tepki alımlarını kalıcı yapamıyor. F E D likidite önlemlerini sürdürüyor. T C M B'ye baktığımızda ise salgına karşı tedbirlerini genişletti. Öte yandan e, resesyon beklentileri de artıyor. Sen ne düşünüyorsun? Gidişatı nasıl yorumlarsın Enver?
Evet, zaten içinde bulunan kriz artık geçmişte referans gösterilemeyecek bir kriz. Yani artık SARS krizine de atıfta bulunamıyorsunuz. Lehman Brothers krizine de atıfta bulunamıyorsunuz. Artık yorumlar bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranına kaymaya başladı. Hani bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonraki sürecin dünyada e, ekonomik anlamda, siyasi anlamda, sosyal anlamda ne gibi sonuçlar doğurduğunu hatırlıyoruz tarihten. Şimdi de e, tabii e, içinde bulunan krizin niteliği ve bazı sistemlerin sorgulanması, bazı ideolojilerin sorgulanması, Avrupa Birliği'nin şu anda yaşadığı çatırdama, e, buna benzer bir sürece gidilir mi acaba şeklinde yorumları beraberinde getiriyor. Şu an en önemli sorunumuz şu, yani kriz ne zaman bitecek? Çünkü salgının ne zaman ve ne şekilde kontrol altına, altına alınacağına dair belirsizlik sürüyor. Ee, şimdi tabii hükümetler devreye girdi. Tamam, e, ekonomi paketleri, sektörleri fonlayacaklar, şirketleri fonlayacaklar ama bunu yani ne kadar süre sürdürebilirler? Yani şirketlere ne kadar süre para verebilirsiniz? Ne kadar süre besleyebilirsiniz? Ekonomi ne zaman kendi döngüsü içerisinde ilerlemeye başlayacak? Bu en önemli soru işareti. Ve işin sürdürülebilirliği de bu noktada e, sorgulanıyor bence. E, çünkü kaynakların da aslında e, sınırlı olduğunu biliyoruz e, biz bu noktada. Yani bir noktadan sonra mali politikaların da e, işlevi azalmaya başlayacak, etkisi azalmaya başlayacak. E, bir de tabii likidite sıkıntısı var. E, malum finansal piyasalardaki işleyiş e, yatırımcıyı çok ciddi bir şekilde paniğe sokmuş durumda. Bu panik nakit ihtiyacını arttırmış durumda. Şu anda F E D dolar pompalıyor dünyaya. Yani en önemli zaten e, parasal genişleme faizleri sıfıra indirmektir. E, bunun yanında e, Piyasaya dolar veriyor, işte swap kanallarını açıyor. Merkez bankalarına diyor bana e, tahvil getirin size dolar vereyim diyor.
Yağdırıyor Fed.
E, şimdi mesela son bir adım açıkladı. E, işte dolar e, verecek merkez bankalarına, karşılığında Amerikan tahvillerini getirecek yabancı merkez bankaları teminat olarak.
Yabancı Merkez Bankası.
Evet, şimdi burada e, tabii nasıl bir ayrışım olacak? Yani bize nasıl vuruyor diye sorular geliyor. Bize o kadar fazla vurmuyor. Çünkü biz e, Amerikan tahvillerini önemli ölçüde boşalttık bu iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemi içinde. İşte o dönemde zaten neler olduğunu hatırlıyoruz. İşte Papaz krizi oldu. İşte S dört yüz F otuz beş krizi oldu. Halkbank davası oldu. Şimdi bu krizlerin hangisi çözümlendi Papaz krizi dışında? Sürüncemede devam ediyor. Ama yani bir sonuca varılmadığına göre o krizler arka planda devam ediyor demektir. Ee, bu noktada bizim e, bundan iki üç sene önce seksen milyar dolar üzerinde olan e, Amerikan tahvil stoğumuz şu anda iki nokta sekiz milyar dolar. Yani öyle aman aman bir likidite yaratılmıyor. Onu söyleyelim. Yani o iş bize vurmayacak fazla. Ee, bir de tabii T C M B'nin adımları var. Ee, malum T C M B'nin şu son adımının bir parasal genişleme olduğu yorumları yapılıyor. Katılıyorum çünkü işsizlik sigortası bizde büyük oranda devlet tahvillerine bağlanmış durumda. Bu devlet tahvillerinin Merkez Bankası tarafından alınıp likidite verilmesi durumu söz konusu olacak. Bu zaten parasal genişlemenin tanımıdır. Yani burada bir Türk tipi Q E durumu söz konusu olacak. E, tabii yani fonlanması lazım, e, likitleşmesi lazım o fonun çünkü ciddi bir talep şu anda söz konusu. Çünkü işsizlik maaşları ödenecek, işte firmalar kısa çalışma ödeneğine başvuruyorlar, bu işsizlik fonundan ödenecek. O yüzden para lazım, kaynak lazım. E, bu yüzden bu yani yanlış bir adımdır demeyeceğim. Yani doğru bir adım e, tamamen. Şu anda parasal anlamda e, ve e, ekonomi politikaları anlamında yapılan her şey krizin etkisini hafifletmek e, anlamında. Ama krizin beklenenden uzun sürecek olması bu şu ana kadar atılan adımların etkisini indirgeyecek bir durumdur. Ee, ve en önemli belirsizliği bu oluşturuyor. Şu an biz Amerika'da durumun iyiye gitmediğini biliyoruz. Virüsün merkez üssü olmuş durumda. Avrupa'da durum halen çok kötü. Yakın zamanda düzeleceği de benzemiyor. Yani bu krizin şu anda en azından iki üç ayı var gibi görünüyor. Bakıldığı zaman iki üç ay sonra nasıl bir konumda olacağız? O tamamen belli değil. Bu panik satışları körüklemiş görünüyor. Bizde de oynaklığı arttı, arttırdı. T L'nin yeniden biz değer kaybı e, noktasında hareket ettiğini e, görüyoruz. Bence bu piyasalardaki zikzaklı, oynaklı hareket e, durumu da e, önümüzdeki kısa vade için bizim ana e, piyasa temamız olacaktır Tuğçe.
Görüyoruz.
Enver, son olarak yarın enflasyon açıklanacak. Şubat ayında enflasyon aylık yüzde sıfır otuz beş, yıllık yüzde on iki otuz yedi olmuştu. Mart ayı beklentilerin nedir? Onu alalım.
Şimdi enflasyonu aşağı doğru etkileyecek faktörler de var, yukarı doğru etkileyecek faktörler de var. Şimdi Mart'tan bir e, baz efekt gelecek e, geçen sene. Çünkü geçen sene Mart ayı enflasyonu yüzde birin üzerindeydi. E, bu yüzden yüzde birin altında bir enflasyon yıllık enflasyonu aşağı doğru çekecektir. Benim tahminim bunun sınırlı bir e, aşağı hareket olması yönünde. E, aylık sıfır doksan, yıllık on iki yirmi bizim beklentimiz. Biraz medyan tahminin üzerine çıktık e, bu bağlamda. Bunu da şuradan e, açıklayayım. Şimdi Mart ayı tabii bizim ekonomimizde koronavirüs şokunun tam olarak yaşanmadığı bir e, ay. Çünkü bizde ilk vaka e, on bir Mart'ta bildirildi. İşte kapatma, karantina önlemleri yılın, e, ayın son iki haftasında. E,
Yani ayın yarısını etkiliyor diyebilirim.
evet, yani bir de tabii e, şu var, yani fiyatlar da genelde e, fiyat toplanan noktalardan alınan fiyatlar da genelde ayın on beşi on altısı gibi e, toplanmış oluyor. E, yani çok fazla koronavirüs etkilerini yansıtmayacak. Ama bundan sonraki süreç içerisinde enflasyon hesabının içerisinde düşük talep etkisini de eklememiz gerekecek e, bu noktada. Çünkü e, mevcut durumun ekonomiyi kilitleyici bir etkisi var e, bu noktada. Yani o talep özellikle e, hizmetler tarafında, hizmet enflasyonu tarafında bunun etkisini göreceğiz. E, biz düşük talep etkisini. Şimdi tabii yirmi dolarlara gerileyen petrol fiyatının etkisi var. Bu enflasyon için aş- aşağı doğru etki yaratacak bir durum. Bir de ama tabii yukarı doğru giden bir kur hareketi var. altı yetmişlere ki biz Eylül iki bin on sekiz seviyelerini ilk defa geçtik. Yani yaklaşık bir buçuk sene sonra. Yani kur da tabii yukarı doğru etki yapıyor enflasyona. O ikisi birbirini şu anda götüren bir durum içerisinde diye düşünüyorum. Ben tabii kur geçişkenliği biraz daha zamana yayılan bir e, olgu. E, mevcut varsayımımızda evet yılın ilk yarısında enflasyon biraz yüksek kalır. Sonrasında işte bazın da işlemesiyle beraber yılın geri kalanında aşağı doğru gelir görüntüsü e, var. E tabii enflasyon aşağı gelecekse Merkez Bankası da faiz indirme isteğine e, devam edecektir. Ama şu konjonktür içerisinde T L'nin reel faiz desteğinin den yoksun olması, çünkü biz muhtemelen gelişmekte olan ülkeler kendi aralarında ayrışacak. Yani bu çok açık şu e, mevcut e, kriz görüntüsü içerisinde. İşte o biraz bence T L açısından hassasiyet oluşturuyor ve e, tabii kurun yan etkisinin enflasyon olması açısından e, bunu da hesaba dahil etmek gerekiyor. O yüzden bundan sonraki enflasyon görünümünde ben bir çok bilinmeyenli denklem e, görüntüsünde niteliğinde olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler Enver. Diliyoruz ki bu belirsizlik bir an önce ortadan kalkar. Bir sonraki Tera Sohbetlerinde görüşmek üzere.